Emir abi, Emir abi.
Askan geldi.
Emir abi base buldum sanırım. Patladı bile.
İki kişiler, iki kişiler, iki kişiler, iki kişiler, iki kişiler. Bak spamları kırıyorum, spamları kırıyorum, spamları kırıyorum.
Sizin patlayacak abi. Kır kır kır.
Abi.
Öldü öldü öldü, birini öldürdüm. Birini öldürdüm.
Şunu öldür, şunu öldür, şunu öldür.
TP attım. TP attım abi, beni çekin.
Çık sen kaç, sen kaç, bana bırak bunu.
Öleceğim ben, öleceğim ben, öleceğim ben. Öleceğim.
Kas var, kas var, kas var, şuradan kas var. Spamların orada kas var, koş.
Abi kristal getiriyorum. Kristal getiriyorum size bir sürü abi.
Herkese selam arkadaşlar, ben Hexrona. Bugünkü videomuzun konusunda Chicken SMP'de para kasamayan arkadaşlar var ve yanımda da Skav var. Hoş geldin Skav.
Bulduk abi, merhaba.
Ne güzel öyle dans ediyorsun sen öyle ya. Abi diyorlar nasıl oyun oynayacağız? Yani nasıl kasılacağız? Neler yapmamız gerekiyor? Ben ise bunlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar ilk videomda hatırlarsınız yosun kasıyorduk ve yosunları da slash order'dan satıyorduk. Nedir bu order? Burada arkadaşlar size stok veriyor arkadaşlar. Kim geldi? Ne oluyor?
Emir abi, Emir abi.
Askan geldi.
Emir abi base buldum sanırım. Birinin ismi var.
Ahmet videodayız.
Oh shit. Here we go again.
Neredeyiz oğlum ya? Video çekiyoruz şurada.
Abi maden yapıyordum abi, maden yapıyordum, birinin ismi var. F3'ten de
Yemin et.
Değil misin?
spamlar gözüküyor, yemin ederim.
Skav. Skav gidelim
Vallahi.
Vallahi yemin ederim.
mi? Hep ya.
Gidek abiye gel.
Oyunda yoksun kanka.
TPA.
Ha çıktın.
TP atın.
Atıyorum TP.
Voice chat varsa voice chat'leri kapatın.
Gelin gelin gelin.
Duyabilirler.
Gel. Şimdi
Kapalı kapalı.
Eğil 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 eğil. Voice chat'leri kapatın.
hemen bırakıyorum, sohbeti kapattım.
Boş ver. Aha, aha, lan lan. Lan orada orada.
Ne oldu ne oldu ne oldu? Adam var.
Aa!
Ne yapıyorsun?
Kapat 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 kapat.
Dalacağım.
Kapatsana. Kapat onu.
Elmas seti.
Aç aç dalın dalın. Açıyorum dalın. Açıyorum dalın.
Oğlum harbi adam var.
Elmas seti, elmas seti. Altın elma.
Ender Pearl at, Ender Pearl at, kaç.
Dal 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 dal
Kapat kapat.
Koş.
dal. Oğlum Beyze bak. Gerçi Beyze hiçbir yok. Dal saldır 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 saldır
Oo.
Koş koş koş.
saldır.
Dal.
Koş lan koş. Oğlum nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Tuzak
Hadi hadi hadi.
Ne yapıyor oğlum bu?
bak, trap var, trap var büyük ihtimal.
Lan içeriye bak, içeriye bak.
Oha.
Oğlum saldır.
Dalın dalın dalın. Vurun vurun vurun.
Patlat totemini patlat.
Abi, abi kesecekler abi, çabuk çabuk.
Patlat.
Totemini patlatıyorum abi, bir saniye bir saniye bir saniye.
Arkadaşı var sanırım.
Kristal var mı?
Ya arkadaşına gidiyorum.
Kristal patlatın.
Ben arkadaşına gidiyorum.
Kristal patlatın.
Saldır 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 saldır.
Kristal patlatın.
Biri geliyor, biri geliyor.
Arkadaşına gidiyorum. TNT var mı? TNT var mı? TNT var mı?
Bir tane daha birisi var. Birisi daha var
TNT
Adam geldi, adam
içeride.
var var var.
geldi, adam geldi, adam geldi.
Bende yok yok.
Var, döşüyorum TNT, döşüyorum base'e.
Adam geldi.
Döşüyorum, döşüyorum, döşeyim.
Saldır saldır saldır.
Dur dur dur.
Adam geldi. Saldırın beyler.
Öleceğim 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 öleceğim.
TNT döşedim, TNT döşedim buraya.
Tamam ben spamlara geliyorum. Oyalayın, oyalayın, oyalayın.
Ben kesiyorum bunları.
Nerede spamlar nerede? Ah siktir.
İpeksi yok bende.
Spamlara bak, spamlara bak.
Burada burada burada.
Bak.
İpeksi yok bende. Çabuk çabuk çabuk.
Bukta kaldım, bukta kaldım, bukta kaldım, bukta kaldım.
Arkan arkan.
Öldür, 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 öldür.
2v1 atıyorum, 2v1.
İçeri gireceğim, içeri giriyorum.
Ejder'e saldırıyor.
Totem kırdım. Totem kırdım.
Cephe saldır, cephe saldır.
Kesmek üzereyim abi, totem kırdım.
AFK kaldı, cephe saldır. Cephe saldır. Saldır oğlum hadi hadi.
Bir tane daha totem kırdım.
Vurun vurun.
Saldır oğlum hadi. Ben spawner kırıyorum, ben spawner kırıyorum, ben spawner kırıyorum.
Hemen. Bir dakika, bir dakika. Kesmek üzereyim. 1,5 kalbim kaldı. Totem yok. Öldüm. Öldüm öldüm öldüm. Abi öldüm.
Koşun koşun koşun.
Abi TP atıyorum.
Öldü öldü. Bizimki öldü.
Ver vs atıyorum ben, vs atıyorum
TP
Emir abi gel.
ben.
atıyorum. TP atıyorum.
Aşağı gelin, aşağı gelin, vs atıyorum ben.
TP attım ben.
Aşağı gelin, vs atıyorum ben.
Askan. Askan TP attım. TP attım Askan.
Ben de birini kesiyorum, ben de birini kesiyorum. Dur dur dur, VS'de.
Bak kesiyor beni, beni kesiyor, beni kesiyor, beni kesiyor. Yardım edin, yardım edin. Yardım edin.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Totem alıyorum ben hemen.
Geliyorum Emir abi, geliyorum.
VS atıyorum ben, vs atıyorum ben, vs atıyorum.
Geldim geldim geldim.
Kaskı patladı, kaskı patladı, kaskı patladı.
Öldü. Öldü.
Kes.
Misiniz? Kaskımı geri verir misin? Kırma! Kaskımı geri ver!
Kes, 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 kes. Kaskı patladı. Oğlum adam tuttu lan. Kes şunu, kes şunu, kes şunu, kes şunu.
Kesiyorum. Patladı bir daha.
İki kişiler, iki kişiler, iki kişiler, iki kişiler, iki kişiler. Bak spamları kırıyorum, spamları kırıyorum, spamları kırıyorum.
Sizin patlayacak abi. Kır kır kır. Kesiyorum ben bunu.
Aa spamlar geldi, spamlar geldi.
Kes.
Oğlum spamlar var burada. Burada hayvan gibi spamlar var şu an. Spamları toplayın, spamları toplayın.
Kes kes bunları kes.
Çıktı abi.
Sen kes şunu. TNT koyacağım. Spawnları kır.
Spamları kırın, spamları kırın, siz de kırın, siz kırın, ben oyalayayım.
Kesiyorum ben bunları.
Sen oyalayayım ben. Ahmet spamları kır.
Kırıyorum ben, kıramıyorum kıramıyorum.
Ahmet spamları kır.
Silk dojum yok. Silk dojum yok.
Oğlum bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Kır. Kes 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 bunları kes.
Ben kırıyorum hemen, hemen kırıyorum, hemen kırıyorum. Nerede spamlar nerede? Spamlar nerede?
Kır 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 kır.
Kırıyorum. Kır. Kır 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 kır. Kırdım abi.
Aa! Bu bizim egg lan. Sarp bizim egg bu.
Abi patlatın çabuk çabuk setomlar.
Geliyorum.
Vur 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 vur.
Oğlum NV kapalı bende. Night Vision kapalı. Night Vision kapalı. Ben spamları kırmaya çalışıyorum.
Bir şey olmaz bir şey olmaz.
Kes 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 kes.
Abi vallahi ben de.
Vur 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 vur. Ölecek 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 ölecek.
Bu hile hile auto tutam auto tutam.
Patlat totem patlat totem patlat.
Biri geldi biri geldi. Ölüyor ölüyor.
Şey lazım. Spamları tutmamız lazım. Ya, spamları tutmamız lazım.
Bitti bitti totem bitti. Öldü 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 öldü.
Aa geldi, bir tane daha geldi, bir tane daha geldi. Spawner alamıyorum. Spawner alamıyorum.
TNT döşe TNT döşe.
Patlat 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 patlat.
Nerede bu spawner? Creeper, Creeper, Creeper geldi. Creeper spawner. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Attım bunu.
Lan patlattım patlattım patlattım.
Abi bunlarda kilo var galiba. Birini kestim ben. Kilo var galiba bunlarda abi.
Kilo aramıyor musun? Oo. Kanka ben spawnerları kıramıyorum şu an.
Patlattım her tarafı.
Kıramıyorum. Spawner kıramıyorum. Spawner gözüken var mı? Ben de bug'a girdi. Ben de bug'a girdi. Ben de bug'a girdi.
Tek yiyor tek yiyor. Aha öldü öldü öldü.
Abi saat kat abi, saat kat abi.
Kır kır kır.
Saat kat.
Sadık at sadık at.
Çıkmıyor, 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 çıkmıyor.
Evet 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 evet.
Oğlum ben de spawner çıkmıyor.
Abi patlat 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 patlat.
Patlattım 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 gene patlattım.
Ben de öldürdüm, ben de öldürdüm.
Aa geldi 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 geldi. Spawner geliyor. Spawner blok koyunca geliyor spawner. Blok koyunca geliyor.
Veya kesiyorum kesiyorum kesiyorum.
Kırıyorum ben. Dağıtıyorum burayı. Dağıtıyorum burayı.
TNT'leri kırıyorlar, TNT'leri kırıyorlar.
Türk bayrağı var. Türk bayrağını alıyorum ben.
TNT'leri kıranlara vur vur. Patlattım TNT'yi.
Aldım. Ama da aldım. Çok iyi, çok iyi.
TNT'yi ben patlatıyorum şimdi.
Al al al.
Kaç lan, kaç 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 kaç. Oğlum kaç kaç. Ölüyorum, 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 ölüyorum.
Kaç kaç Emir abi kaç.
Kaç. Patlat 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 kaç. Beyler beyler
Oo patladı abi öldüm.
Ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
beyler kaç.
Abi bistek de alalım, bistek de alıyorum, bistek de alıyorum. Burada patlatalım.
Yok patlat kaç oğlum kaç. Öldürecekler bizi.
Abi bir tane daha oda var. Bir tane daha oda var abi. Abi oda var, oda var, oda var. Bir tane daha oda var. Gelin abi.
Nerede nerede?
Patlatın patlatın patlatın.
Koş oğlum, spamların hepsi bende, ölmemem lazım.
Şurada şurada pembeli bir oda var.
Oda var abi, oda var.
Geldim, gidiyorum, gidiyorum. Adam orada, adam orada.
Oha abi ne diyor? <laughs> Odanın ismini atmışlar.
Elmas baltası var, elmas baltası var.
Abi vurun abi vur.
Terbiyesizler, terbiyesizler. Odanın ismini atmışlar abi.
Öldürün abi.
Çok terbiyesizler.
Elmaslara bak, elmaslara bak.
Abi bu ne abi? <laughs> Abi bu ne abi?
Evet, adam öldürüyor.
<laughs> Abi.
Abi döşe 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 TNT'leri döşe.
Oğlum adama vuruyorum ben.
Abi TNT'ler döşeyin döşeyin döşeyin.
Abi patlatamayacağız patlatamayacağız.
Aa ben kaldım.
Ya beni kesiyor, beni kesiyor, beni kesiyor.
Aa, elmas çıktı.
Beni kesiyor, yardım edin, yardım edin.
Abi kapatalım abi. TNT döşüyorum ben şu an.
Diyorum abi.
Öldürdüm, öldürdüm. Oğlum ölüyorum, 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 ölüyorum. Kristal patlatıyorlar. Spawn çektim ben, spawn çektim ben, kaçıyorum.
Vur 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 abi.
TNT'leri koy, TNT'leri koy, TNT'leri koy patlatacağım.
Spawn çektim, kaçıyorum ben. Kaçtım, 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 kaçtım.
Tamam.
Ver ben kaçtım spawn'a.
Kaçıyoruz kaçıyoruz kaçıyoruz.
Kaç. Envantere bakıyorum ben, neler gelmiş buna bakacağım.
Kaçıyoruz biz de kaçacağız.
Ve evet arkadaşlar, sonunda serveti görüyorsunuz. 2 milyona yakın bir servet elde ettik değil mi beyler? Creeper var. 4 tane zombi var. 3 tane iskelet var.
Evet, evet.
4 tane örümcek var. Bir tane domuz ve 59 tane mağara örümceği var beyler. 59 tane.
Oha.
İzlemenize sağlık arkadaşlar.
Ama
İnanamıyorum, inanamıyorum.
abi.
Al,
Olamaz, olamaz, olamaz. Kesinlikle olamaz dedim.
al kardeşim benim. Al al al.
Aşırı
Para babasıyım, para babası.
Oh, doldur kardeşim benim.
Oh. Oh.
Arkadaşlar videomuzu
ya.
Oh.
beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Evet.
Bay bay.